İstanbul Ticaret Odası'nın terörle mücadelede şehit düşen askerler anısına on üç ilde yaptırdığı yirmi dokuz okuldan biri olan Terme ilçesindeki Şehit Kibar Korhan Koç Ortaokulu hizmete açıldı. Terme ilçesinde gerçekleştirilen açılış törenine Samsun Valisi Hüseyin Aksoy, İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Murat Yalçıntaş, Terme Kaymakamı Fahri Meral ve Salıpazarı Kaymakamı Hatice Bayar Özdemir, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Adem Aslan, Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Salih Zeki Murzioğlu, Terme Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Zekai Cengiz Demirtürk, Terme Belediye Başkanı Ahmet Hamdi Yirmi Beşoğlu, AK Parti İl Başkanı Fuat Köktaş, Ticaret ve Sanayi Odası üyeleri, meclis üyeleri ve vatandaşlar katıldı.
beş, altı, yedi, sekiz.
Açılış töreni öncesi konuşan Terme Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Zekai Cengiz Demirtürk şunları söyledi.
Bu okulların kararı verildiğinde de aziz dostum, değerli kardeşim Ali Kopuz ve Hasan Demir kardeşime Trabzon'daki toplantıda ilk teklifimi yaptım. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizi kırmadılar.
Terme ilçesinin her şeye layık olduğunu belirten Terme Belediye Başkanı Ahmet Hamdi Yirmi Beşoğlu ise netice itibariyle son zamanlarda istenilen şeyler oluyor. Bu memleket güzel idare edildiği müddetçe çok şeylere daha imzasını atacaktır diye konuştu.
Bugün <clears throat> Termemiz olağanüstü bir durumla karşı karşıya. Vatandaşlarımız sevi- sevinçli, gururlu. Bize bu gururu verdiğinizden dolayı siz değerli misafirlerimize, başta Sayın Valime te- teşekkür ediyorum.
Terme ilçesinin iki bin on üç yılı içerisinde eğitim alanında ciddi yatırımlara kavuşacağını ifade eden Terme Kaymakamı Fahri Meral de, bunlar iki bin on üç yılı içerisinde on üç derslikli ilave ilköğretim okulu, bir adet anaokulu ve iki yüz kişilik ortaöğretim öğrenci yurdu olacaktır şeklinde konuştu.
iki bin on üç yılı ilçemiz için gerçekten eğitim alanında ciddi yatırımlara kavuşacak.
Türkiye genelinde yaptıracakları okulların ilk protokol imzasının Şehit Kibar Korhan Koç Ortaokulu'nun olduğunu belirten İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Murat Yalçıntaş ise Allah imzasını attığımız, sözünü verdiğimiz bu okulun temelinin atılmasında bulunmayı ve bugün de açılışında bulunmayı bana nasip etti ifadelerini kullandı.
İnşallah bu okuldan mezun olacak olan gençler vatana, millete hayırlı işler yaparlar. Hep birlikte bu gençlerin bütün mürüvvetlerini de görürüz.
Okulun yapılmasında emeği geçenlere teşekkür eden Şehit Kibar Korhan Koç'un oğlu Diyarbakır'da helikopter pilotu Jandarma Üsteğmen Emrah Serhat Koç da babamı Tunceli'de şehit verdik, bu herkese nasip olmaz dedi.
E, bu nişanı taşımak da kolay değildir. Biz bunu layıkıyla e, babamın iki tane çocuğu olarak ablam ve ben e, taşımaya gayret gösteriyoruz. E, halihazırda ben de şu an e, üst teğmen olarak görev yapmaktayım. Diyarbakır'da helikopter pilotuyum.
iki bin on üç yılının Samsun'da eğitime bir hamle yılı olarak gördüklerini belirten Samsun Valisi Hüseyin Aksoy ise şunları söyledi.
iki bin on üç yılında Samsun'da önemli yatırımları biz programlarımıza aldık. Okul öncesinde, ilkokulda ve ortaokulda, yani temel eğitimde toplam üç yüz altmış altı derslik yatırım programına girdi. yirmi altı ayrı okul olarak.
Konuşmaların ardından okulun açılışında emeği geçenlere plaketler verildi. Plaketlerin ardından Şehit Kibar Korhan Koç Ortaokulu'nun açılışı gerçekleşti.